Tokat'ta çıkan yangın, itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle büyümeden kontrol altına alındı. Tokat Belediyesi'ne ait asfalt plentinde çıkan yangın, korku dolu anların yaşanmasına neden oldu. Alevlerin yükseldiği yangına itfaiye ekipleri müdahale etti. İtfaiye ekipleri ve şantiye çalışanlarının müdahalesiyle yangın kısa sürede kontrol altına alındı. Tokat Belediye Başkanı Eyüp Eroğlu, yangın çıkan asfalt plantinde incelemelerde bulundu. Başkan Eroğlu, yangının tüpraştan gelen asfalt malzemesinin belediyeye ait tankerle aktarıldığı esnada, henüz bilinmeyen bir nedenle bir kıvılcımla başladığını ifade ederek şunları söyledi. Gelen bütün malzemesi dediğimiz asfalt malzemesi, belediyemize ait depolara tankerle aktarılırken, Tabi sebebini bilemiyoruz. Bir küçük bir kıvılcımla başlıyor. Tabi petrol türevi olduğu için haliyle hemen çok ani bir şekilde dakika içerisinde bir anda alevlenmeye başlıyor, yanmaya başlıyor ve akabinde de depolara sirayet etmeye başlıyor. Tabi buradaki arkadaşların hemen hızlı bir şekilde görmesi, itfaiyenin hızlı bir şekilde gelmesi, buradaki iş makinelerinin de ani müdahaleleriyle. Allah'a şükür korktuğumuz gibi herhangi bir patlamaya olmadan yine başka diğer alanlara yangın sıçramadan haliyle yangın bu anlamda kontrol altına alındı ve Allah'a şükür şu anda da herhangi bir tehlike arz etmeyecek bir boyutta getirildi.